Nereye gitti Celal abi?
Orada orada.
Şu mu?
Şurada şurada.
Şu.
Alttan giden mi?
Ha.
Alttaki alttaki.
Gitti.
Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz.
Oğlum ne yaptın? Ha.
Arkadaşlarımız çatıda bizim şuraya kaçak konmuş ama gidip gitmediğinden emin olmadılar.
Kuşları çıkar kuşları.
Keşke videoyu yazsaydım. O baya bir korkuttuktan sonra uçtu.
Gel.
Kuşlara mı katıldı o? Yok.
Ya gelsin abi, Emin abi sıkıntı değil abi, Emin abi ya tanıdıktır inşallah.
Kaçırdınız lan kuşu.
Ne yapalım?
Hayır, kuş onun mudur? O var.
Bilmiyoruz ki abi vallahi.
Arkadaşlar Emin arkadaşımız ve Sedat arkadaşımız Tuncay'ın kankileri arada sırada geliyorlar sağ olsunlar. Evimizde de konuk ediyoruz. Aileden biri gibi oldular. Tuncay'la oyunlar falan oynuyorlar. Tuncay da şu an evde aç karnını doyuruyor.
Ben ne yapayım?
Ona karnını doyur gel dedim.
Şöyle.
O yüzden biraz da kavga ettik.
Bak şurada bak, ta ileride şuradaki bir tane adamın şeyine koy.
Beni kovdu. Yürü git işine dedi. Ben de boynumu bükerek işime geldim. <laughs>
Abi bak şuraya.
Ya keşke bakaydık şuraya tırmanıp mırmanıp. Kaçağı kaçırdık elimizde arkadaşlar. Bu arada
Şurada.
Aa Celal abi bak şu çaparın aynısı.
Serhat yakalan.
Kapının önündeki var ya bak.
Aynen benziyor. Belki bizimdir diye şey yaptık ama bizim değilmiş. Kaçtı gitti. Arkadaşlar kümesi açtık. Serhat yok. Şu Van Mardin'i sanırım. Biz ona benzettik. Çok gözümün içine sokmana gerek yok gözüm. <laughs> Şu büyük ihtimalle benim gibi acemi bir kuşçu ve bu kardeşlerim de bir zamanları bize Van Mardin'i getirmişti Sedat ve abisi. Bakamamışlardı. İzin vermiyormuş komşuları.
Komşuları değil ya.
Neydi?
Komşuların bazıları izin veriyor da ev sahibi.
Ev sahibi izin vermiyor diye bize getirmişlerdi.
Celal abi Sabine'nin kanadı açık mı bağlı mı? Çıkan bak şu gelen.
Hangi sabunu? Onlar serbest olması lazım ya. O yumurtada yatıyordu. Yavrusu çıktı mı bilmiyorum. Geçen hafta yumurtada yatıyordu.
O küçük bir yavruydu zaten. Böyle küçük bir şey.
Aynen ya. Kaçırdı kaçağı ya. Kaçak kaçtı. <laughs>
Aa geldi Celal abi. Aa bak bizim kuş ya.
Ha, geldi.
Bizim kuş mu?
Bu o değil mi?
Kaçmasın o zaman. Gelsin anlarız bizim kuş oğlum. Arkadaşlar gelirse bizim kuş. Sen o zaman korkuttuğun için gitti o.
Sert bir kuş aldı, sert kuş aldı. Sert kuş aldı. Geldi geldi.
Arkadaşlar biraz sonra bazı isimler okuyacağım. Bugün Instagram adresinde Tuncay
Tamam Celal abi.
Aa, orada.
Tüntaş kanal. He?
Yukarı attı diye biliyorum ben.
Ha, bizimmiş o zaman.
İnşallah bizimdir.
Bizim kuşmuş herhalde arkadaşlar. Çünkü kümes kapalıydı.
İnşallah gitmez.
Yukarıda kuş vardı ya.
Salayım mı?
Büyük ihtimalle Serhat abi bir tane.
Niye salıyorsun? Daha dur, muhabbete girmedik ya. O böyle çalışamam size. Bir daha çatıya almam size ha.
Tamam.
Böyle olmaz. Ben söz vermeden konuşmayacaksınız arkadaş.
Çık bakalım mı Celal abi şöyle?
Yok yok, gerek yok.
Tabii, aman uğraşmayın, bu yavrular kaçıyor sonra. Gidip mezatlardan topluyoruz arkadaşlar. Bundan önce yayınladığımız mezat videoları var. <laughs> Aynı öyle karabaş yavrumuzu. Belki de buydu. Gittik mezattan denk geldik. Allah'ın işine işte Rabbim karşımıza çıkardı. Aldık geldik. Onun kuyruğu tamamdı. Bu değil herhalde de benziyor. Kardeş de olabilir.
Aa.
Şimdi gelelim Van Mardin'e, Van kuşuna.
O yetişkin değil miydi Celal abi? Yetişkin değil miydi?
Yok yavruydu o.
Şuraya bir yere atmıştı. Ben oradan iri iri diye gördüm.
İşte abicim oraya attı, başka yere attı.
Kocaman.
Buraya inmedi. Gitmiş bir tanesine yakalanmış. O da mezata getirmiş, satmış.
Serhat abiyle beraber. Ah.
Şimdi bu Van Mardinli Serhat yakalamış.
Güzel.
Öyleyse.
Abi şu baskaları soksak mı?
Güzel ama.
Kümesi açınca fark ettik zaten. Direkt ben buradayım dedi.
Hı.
Ben bu kuşu ve birkaç tane daha yakalarsak sırf video çıksın diye markası olsa da götürüp satacağım zaten.
Şöyle markası yok. Yani.
O videonun üzerine sırf denemek için kuşlarla uğraşma.
Atmaca. Atmaca.
Bak atmaca var tepede, hem de büyük.
Hani?
Tam tepemizde. Geldi. Aa, kuşlar da bakıyor.
Namussuz.
Ya görür.
Alçak namussuz.
Biz bir şey yapmayız da Celal abi. Hayvanlar korkudan gelip kaçmazsa onlar...
Evet kaçıyorlar.
Yok kuşlar kaçıyor. Tepedekine ne oldu acaba?
Kesin de. Şuradaki beyaz kuş herhalde.
Kaçağa dalmasın. Arkadaşlar süzülüyor başımızda. O Şahin yani, atmaca değil, büyük o. O geçen bizim kuşu yiyen namussuz belki de budur arkadaşlar. Videomuz var. Gökdelende çıktı kuşun bacağı.
Gözüküyor mu ki?
Gözüküyor da zoom yaparken seçemediğim için. Heh.
Ben bir ara Tuncay, o kanalı açtığımda, o videoyu açtığımda dedim Ali abi ne alaka?
Bütün martılar da uçtu.
Markalardan aramış adam.
Evet markalardan.
Eğer gözükmüyor martıları gösterirsiniz ya.
Adam markalar aramış. Sen gidip
Eğer gözükmüyorsa.
Çok uzak ya.
yukarı gidin lan.
Uğraşmayalım. Ekrandan görükmüyor.
Yukarı gidip çöplerini alsan. Ah.
Uzaklaştı zaten. Ya kuşu almış buradan gitmiş Güngören'de 22. katta yemiş. Manzaralı, İstanbul manzaralı adam kendine balkon bulmuş.
Ha.
Bizim kuşları ve daha birçok kuşları çatır çatır yemiş. Kafalar, işte ayaklar, mayaklar hepsi duruyor. Tabii oradan arkadaşımız
Gidin ormana ya. Ormanda niye avlanmıyorsunuz?
Celal abi nereye uçtu?
efendim o uzaklaştı ya.
Aa, daha ileriden almış.
Bayağı uzaklaştı o gök.
Çok yüksekte.
Buradaki çapara hala.
Neyse, saadete gelelim arkadaşlar. Şimdi ben bir isimleri okuyayım da unutuyorum. Yorumlarda veya Instagram Tuncay Tüntaş kanal hesabından mesaj atan arkadaşlarımdan, özellikle benden kuş isteyen küçük kardeşlerim var. Göndermeye fırsatımız da, imkanımız da,
Bakalım ben var mıyım?
Bakalım ben var mı?
zamanımız da, kuşumuz da yok arkadaşlar. Bu arada benim şarj bitiyor.
Ben?
Arkadaşlardan bir yardım alayım. Şarj doldurayım, ondan sonra takayım, ondan sonra arkadaşlar.
Videoyu döndürelim.
Celal abi.
Dostum şunu alır mısın?
Celal abi süpürge falan var mı? Şurayı toplam çekirdek ver ben size.
Şeyi nereye koydun?
Evet arkadaşlar, isimleri okuyacağım. Birkaç isim okuyacağım.
Kuş nerede?
Notlarımı belirteceğim. Duyarlı olan arkadaşlarımızdan abilere dikkat. Özellikle Mersin Anamur'a yakın oturan kuşçu arkadaşlar. İsa Afecen Yıldız kardeşimiz bana mesaj attı. Abi benim kuşum yok diyor. Nefes alsın yeter diyor. Mardin olursa daha güzel olur diyor. Bir çift kuş veren olur mu diyor. Benden istedi, ben gönderemem abicim dedim. Baya bir yazıştık, çiziştik. Bana ses kaydı attı. Çok tatlı sesi var. Çok güzel bir kardeşimiz. Ama dedim ki bu ses kaydını atayım. Bunu duyanlar sana duyarsız kalmaz. Zannedersem sıkıldı, utandı. Yok abi dedi, gerek yok dedi. İstemiyorum öyle. Dedim o zaman ben seni söyleyeyim. Belki bir delikanlı arkadaşımız o taraflarda bizi izler. Bu kardeşimize kuş vererek sevindirir. Instagram adresini ben yazayım veya söyleyeyim şimdi daha doğrusu. Videoyu editlerken yazabilirsem yazarım. Ama efecan.yıldız, yani Efecan Yıldız'ın arasına nokta koyuyorsunuz. Y L D I Z. He, pardon, şey var.
Zaten birileri bizim kuşumuzu çekmeye çalışıyor Celal abi.
Efecan.yldiz. Instagram hesabı o. Aras kardeşimiz de yazdı. Abicim ben de kuş istiyorum diye. Onun Instagram adresi de aras.jr_ <laughs> Yazmak isteyen arkadaşlar böyle bir şeyi de vebali de üzerimden alayım. Valla bugün bayağı kuş isteyenler mesaj attı arkadaşlar. Bakayım kim var? Bir tane daha vardı not aldığım. Mete Doğan. Yaşım 11 diyor. Kedi kaptı diyor abi kuşlarımı.
Çöp mü Celal abi?
Ankara, Akyurt ve Pursaklara gelip alabilirim diyor. Ankara'daki kuşçu arkadaşlarımıza buradan duyurulur. Mete Doğan kardeşimize kuş vermek isteyenler ya bu videoya yorum yapsınlar. Bir şekilde o takip edip görür. Ben görürsem kendisine haber veririm. Evet, Tuncay Efendi mi geliyor? Büyük YouTuber Tuncay Tüntaş biraz sonra huzurlarımıza gelecek arkadaşlar.
Celal abi bu poşet ağır değil ki.
Sessizlikle bekliyoruz. Kaçak mı?
Ya Emir abi kuşlarını çekmeye çalışıyor.
Evet, mini kuşu.
Tuncay montu nerede?
Aa, unuttum. Ya ne bileyim ya, çıktım ya.
Sedat.
Tamam ben okulda bunun montumu da veririm. Bir şey olmaz.
Yok yok git. Yok yok, kendi montunu verme. Git montunu al.
Ben üşümüyorum.
Yok yok, üşürsün abiciğim hadi. Koy yemi koy. Yemi nereye götürüyorsun?
Ya neden?
Sedat yemi nereye götürüyorsun Sedat? <laughs> <laughs> Ya kaçak gelirse Sedat.
Var.
Gel paşam.
Ama ben birden çıkınca unuttum ya.
Neyi unuttun?
Montumu.
Adam dama çıkacak diye montunu unutmuş. Kaçak mı lan o?
Arkadaşlar buraya montsuz çıkmayın. Birazdan donacağım.
Gördün mü? Soğuk. Gel şu arada dur. Tuncay aşkın bir tane. Kurban olduğum. Şu arada dur, montun gelsin.
Ya dondum. Abinin seçemedim.
Hadi çok soğuk. Hadi aşkım.
Emin abi bizi izliyorsan vallahi kusura bakma. Senin kuşunu seçemedim ki.
Emin izliyor mudur? Adaşın.
Ya kaçak ya da başka bir şey.
Ya kaçak ya köçek. Olsun, onunsa yakalar veririz. Kaçaksa da bizim olur.
Abi çok rüzgar var.
Bundan sonra böyle küpçü olacağım arkadaş. Bakıyoruz arkadaşlar. Kaçak gelirse bir aksiyonumuz, action'ımız olsun.
Yem
Biz action diyoruz. Öyle ağzımızda yer edindi. Cahilliğimizden değil ha. Espri olsun diye. Tuncay orada sıcak yerde bekliyor.
Nerede?
İçeri mi girdi? Çakal ya. Montu almadan girmiş ya. Dün hava güzeldi. Bugün bayağı esiyor arkadaşlar. Belki telefonda da kamerada da ses yapıyordur.
Celal abi.
Kusura bakmayın.
Celal abi. Onun yerine ısınıyor.
Yemlemesi, elini yeme mi sokmuş? Bir de diyor ki üşümem üşümem. Evet, buradan da bir kuş geliyor ama.
Tamam o zaman yemliği versen buraya koy.
Bak bak kaçak geliyor lan, kaçak kaçak.
Montunu getir.
Şşt.
Tamam gel.
Kaçak geliyor lan.
Yok abi Emin'in kuşlarına laf etmiyorum.
<laughs> Ama bizim alanımıza giriyor, vururuz bak.
Baba benim kankam. Arkadaşlar bu benim kankam.
İşte Sedat arkadaşımız.
Abi söylesem şimdi yakalasam yarım saat.
Şapka. Benim şapkamı veririm sana aşkım.
Tamam.
Önünü de çeker misin Sedat?
Çekeceğim. Şunu tut.
Yemi koy.
Öbür fermuarı bozuk öbürünün.
Yaptım ya oğlum.
Hayır yırtıkmış, sen yapmamış.
Bir daha mı bozulmuş?
Hayır yapmamışsın.
Vay beceriksiz baba. Seni mi kandırmışım?
Wow.
Sen montunu yapman lazımdı.
Tamam.
Kafam üşümüyor zaten.
Bir daha götürür yaparız.
Celal abi Arap döneklerin gözü aşık olan şişik ya. Çok seviyorum ben.
Arkadaşlar ama sen unuttun diyeceğini.
Ne diyeceğim?
Videoda diyeceğini dur dondur da söyle.
Dondurulmuyor bunda. Söyle.
Al gel kulağına söyleyeyim.
He, söyle kulağıma.
Ben o yüzden bekledim orada kapının önünde.
Hayır. Tamam, ben seni sundum ya. Tuncay geliyor ya, Tuntaş, ünlü YouTuber.
Öyle değil.
Büyük.
Ben ilk dediği gibi yaptım.
He, Tuncay sen de kanal açmışsın. Kanalını da tanıt hadi.
Ya baba video yükle diyorum kaç gündür. İşim var, yok şu var, yok bu var. Yüklemiyorum.
Senin kanalın sen yükle.
Baba ya yüklemeyi bilsem yükleyeceğim.
O zaman çekmeyi biliyorsun da yüklemeyi mi bilmiyorsun?
Evet.
Yine
Celal abi.
Şapka var.
Ali abinin dediği çapar şu öndekiydi değil mi?
geç. Ne dedi?
Şapka var mı?
Dedi kardeşi kaçtı.
Bilmiyorum ki.
Sizi iyi diye getirdim baba ya.
Arkadaşlar bu arada söylesem mi ya?
Benim ben. Yoksa vallahi ben.
Bir şey var da söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye tereddüt ediyorum.
Abi Emin'in kuşuna şu az önce gelen aynı kuyruğuna martı dadanıyor. Bütün martılar onun peşinde.
O biraz halsiz görmüşlerdir onlar.
Niye? Çiğ.
Bak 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 bak. Martı'ya bak.
Pislik Martı. Buraya konmuyorsun ama.
Var alalım veririz.
Ha yakala!
Arkadaşlar Martı kuşun peşinde. Biraz halsiz falan.
Martı kaçak peşinde.
He, Martı kaçak peşinde.
Arap nerede acaba?
Martı kaçak peşinde.
Tuncay da işi öğrendi.
Yine Utku kaçak bir.
Ben kaçak peşinde.
Arkadaşlar buraya izleyen arkadaşlar belki Ali bana kızacak ama söyleyeyim. Biz Ali'yi kızdırdık, küstürdük. Rahmetli dedem, Kıştov dedemin <laughs> huyunu kapmış.
Gelmiyor daha. Baba gelmiyor mu artık? Daha geri geldi.
İnadı tuttu. Bir haftadır çatı, hatta 1,5 yo 2 hafta olacak neredeyse. Bu haftayla 2 haftadır çatıya çıkmıyor. Hadi bize küstün, kuşlara niye küsüyorsun? Sizlerden ricam sevgili arkadaşlar, yorumlara Ali geri dön <laughs> yazar mısınız?
Aynı ben diyeyim.
<laughs>
Aa, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde video çekenleri var. Diye bağırır çiftliğinde Ali var.
Kulağıma söyle oğlum, anlamıyorum. Burada bir şeyler işaret ediyorlar.
<laughs>
Söyle söyle.
Göster.
Oğlum gösteriyorum ya. Bana işimi öğretiyor lan adama bak.
Göster.
Ben de dedim kaçak mı geldi haberim yok.
<laughs> Kaçak gelsem kuşlara kaldırma.
Bana işimi mi öğretiyorsun oğlum? Lan bunlar çok fena ya. Mesleğimi elimden alacaklar.
Abi bir şey geliyor mu? Adam yok.
Evet arkadaşlar.
Mesleğin o değil.
Abi.
Aha at.
Atmaca mı oğlum?
Değil mi? Ne o martı?
Atmaca mı kapmaca mı?
Martı abi.
Demin ağan döndü ya, ben de atmaca zannettim öyle.
<laughs> Espri yaptım baba, duydun mu?
Yandan görün.
Yandan görünce ilk martı böyle ayaklarını açıyor ya, onun için anlamıyorum.
Atmaca mı kapmaca mı?
Atmaca yapıyor kapmaca. Gel şu iğrenç esprilerinden bize birkaç tane yapsana Tuncay.
Geçen de şu... Ne yapayım?
Hadi aklına gelen birkaç bildiğin iğrenç esprilerden yap.
Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim?
İleride atmaca var bak Martı
Bak demir adam zırhının içinde değilmiş. Hulk zırhını patlatmış, ben içinde değilim, içindeyim demiş. Al iğrenç bir espri.
Çok iğrençti.
Ne demiş? İçinde değilim.
Soğuk espri yap.
Çin'deyim.
İçinde değilim.
Çin'deyim.
Ben buz gibi espri bir tane biliyorum.
Akşam.
Evet, sıra Sedat, sen mi yapacaksın?
Aa, sıra sıra hadi espri yapar.
Gel sana söyleyeyim. Beyler hava
Tuncay
Ya bana niye
soğuk.
sen.
söylüyorsun?
Tuncay sen.
Bak şimdi bir espri de ben yapacağım Celal abi.
Hı.
Hava soğuk zaten. Niye soğuk espri yapıyorsunuz?
<laughs>
Çok komikti. Ben bile güldüm.
Tuncay bir gülsene buna.
Nasıl güleyim?
Numaradan gül.
Gül işte onun hayatı nasıl ne kardeşim?
Ben ona ağlarım ya.
Ağla lan.
Bakabilir miyim?
Arkadaşlar bu da benim çok arkadaşlar.
Celal abi şu kuşa bakalım. İçimizde kaldı.
Oğlum kuş nasıl bakacaksın oraya?
Ağlıyorum baksana.
Bir daha uçursan bir daha gider.
Gene gelir abi.
Arkadaşlar bak numaradan ağlamak çok basit.
<laughs>
Hiç gözüm yaşı var.
Sen normalde de yaşın gelmiyor ki.
Su akar buraya.
Aha şu çapar şu çapar.
Sen normalde de gözyaşın yok ki.
Gel.
Olur.
He, numaracı.
Abi o çapar işte şu çapar attığım yer.
Ağlayınca olur. O değil.
Arkadaşlar
Abi nereden biliyorsun? 3 tane çapar oldu.
bir aksiyon yok.
Celal abi şu taramayı bir kuş uçuruyor.
Devam edeceğiz.
Abi bak o giren var ya Serhat abi.
Arkadaşlar Serhat geldi.
O sağdan ikinciye.
Biz kaçağı bugün yakalamış.
Ama Van Mardin'i değil diyor, kelebek diyor.
Şelale sikil.
Oğlum bu ne lan, hepiniz topu diktiniz.
Ben yumurta yaşıyor şu andaki kuş yoksa öyle değil mi?
Serhat, kayıp var mı kuşun?
Vallahi bilmiyorum ki amcaoğlu.
Sen de kendi kuşunu bilmiyorsun ya.
Yani şunu bilmeyen ilk insan kanallarda.
O kaçağı yakalarken kaç dakikalık video çektin?
Acaba markası var mıydı ya? Hiç bakmadık ki.
Serhat çekmiş.
10 dakikayı doldurmak için oyalandım ya.
Helal olsun. İşte bu ya, gel ya, gel gel, tebrik edeyim seni.
Böyle tebrik ya.
Adamın dibisin, dibi kara köküsün.
Yere bakın.
İşi öğrendi adam ya. O zaman ne yapıyoruz? Bu videodan önce Serhat Reis'in çektiği videoyu yayınlıyoruz. <laughs> Alırım ben senden telefonunu.
Ama şimdi gideceğim.
Baba sen bak
Tamam, benim yedek videom var.
Akşam.
yanlış günlerde yükleme, ne yap söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
Serkan
Önce çektiğini önce yükle, sonra çektiğini sonra yükle.
Ama bu yaşlı baba karıştırıyor arada.
Ne yaptınız ki Van Mardin'de? Ay şey, kaplan nerede ki?
Bir de videosunu çektiğim arkadaşlar diyor ki abi ne zaman yayınlayacaksın, abi ne zaman yayınlayacaksın?
5.25 geçiyor.
Ben de ısrarlara dayanamıyorum, öne alıyorum.
Amcaoğlu.
Benim kanalda da yükleyeceğiz ha.
Mesela o gün Şükrü küsmüş. Benimkini önce çekti, benimkini niye önce yayınlamıyor diye. Kulağıma geldi. Ondan sonra o gün yayınladım dedim. Şimdi asolist olduğu için en son yayınlanıyor ama Şükrü'yü anlatamazsın onu.
Anlamaz çünkü.
Ama Şükrü 8 kişi videoda vardı.
Aklı yok.
Senden önce yayınladım. Sen tek başına onlardan çok izlendin. 5'e katladın onları, helal olsun.
Kaçsam.
Ya Murat abiyle ikisi de aynı kafa işte. Boş ver.
Sen Fikret'i tanımadın.
İkisi de yapamıyor.
Sen Fikret'i tanımadığına şükret Tuncay.
Onu da tanısam belki de şu an yoktum yani bu.
Ben şeye gidiyorum.
Bir yere gitmiyorum.
Karayollarına gitmiyorum.
<laughs>
Hadi bir şey yapalım.
Zaten kızartmış atmış.
Çabuk bir şey yapalım yoksa sıkıntıdan patlayacağım.
Ne oldu? Kaçağı ne yaptınız lan?
İçeride ya.
Koynunuza mı koydunuz?
Daha şurada.
Şimdi o ne dedin sen ona?
Van?
Kelebek mi?
Yok be. Her şey kelebek ya.
Yok be diyor.
Sen Van dedin ya, ben o yüzden.
Biz ona benze... Bu Sedat da bir şey biliyormuş ki. Evet evet biliyorum, ben bu kuşları çok iyi tanıyorum abi dedi.
Hayır.
Van Mardini bu abi dedim.
Dedim mi?
Ben de ilk Van Mardin sandım ha öyle
Van Mardin'i mi?
Benziyor değil mi?
duruşundan. Benziyor, baktım indi ya. Kırma öyle bir şey.
Ha. Neyse.
Baba ben
Ben de
Şey yapacağız.
yakalayacağım.
Kimseye vermeyin.
Mardin sandım, kelebek değil.
Serhat. Bu mezat videosu çektim ya. Arkadaşlar dedi ki yakaladığınız kaçaklardan götürün madem öyle gidin satın. Siz de satın. Bir iki tane kalsın.
Satacağım.
Perşembe haftaya perşembe günü.
Alimi görmüşsün orada.
He?
Alimi görmüşsün.
Kuşların
<laughs>
Hayvanlar satılmaz.
bazıları gel parası çıkıyor.
Haftaya efendim?
Baba. Hayvanlar satılmaz.
Neden?
İşte.
Satan oluyorlar.
Çünkü kendinde.
He? Onlar da bir canlı değil mi?
Neyse boş ver. Evet, satmaman lazım.
Ne yapmak lazım? Ücretsiz mi verelim?
Beslemen lazım.
Ücretsiz mi verelim?
Ya ücretsiz ya da beslemen lazım.
Ama elimizde çok olunca ne yapacağız?
O zaman ücretsiz satacağız. Böyledir yani.
Vay.
Başka bir şey.
Necati abi
Helal olsun Tuncay sana. Bir kez daha gözümde yüceldin, büyüdün, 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 kocaman oldun be.
çatıdan düşmeye korkma ya.
Helal olsun be. Evet arkadaşlar, Tuncay hayvanlar satılmaz diyor.
Şunun ucu da minigana benziyor ya.
Orada
Bak şurası minigana
Ama biz action olsun
kar duruyor mu?
benziyor.
diye yine satacağız.
Necati abi kardan
<laughs>
Baba bu niye minigana benziyor?
kaydı ya.
Böyle silah var ya, minigana benziyor.
Şey diyor.
Minigun, <laughs> minigun ne lan adama bak. <laughs> Oyundaki
Sarı.
Minigun'ı bilmiyor musun?
silah, oyundaki silah mı?
Yo, her gerçekte de vardır.
Nerede var lan?
Ben askere gittim, öyle bir silah görmedim.
Belki.
Yalan ya.
Ay, hayır, 5 kere ve 10 kere 40.
Tuncay'ın yalan ya. Ya yürü.
Lan!
Oğlum ne kadar
Bu çatıdan herkes kovuyor.
Ne yaptın? Ne yaptın Tuncay şimdi?
yalancı bir adam ya.
Ya bana ne ya?
Videonun içine ettin.
E o da içine ediyor.
Biz seni büyüttük, yücelttik.
Bir şey anlatıyoruz şurada ya. Gidin.
E anlat ne olacak sen de amma yalancısın ya.
Serhat şunla uğraşma ya.
Ya çok yalan söylüyor ya.
Ya bir şey.
Babasına çekmiş.
Belki oyunun silahı nereden biliyor?
Ya şimdi
Ya nerede gördüysen öyle silah.
Ya gidin ya.
Gelin lan bu tarafa, orası esiyor.
Tuncay'ı küstürdük arkadaşlar. Tuncay, şimdi isimler değişiyor ya. Bizim zamanımızda belki başka isim yeni icat edilmiştir.
Bak Serhat abi.
Biz yaşlı insanlarız ya. Bizim zamanımızda olmayabilir. Gel, esiyor burası. Tuncay. Ali'ye mi çektin oğlum sen de? Ali gibi küsüyor ya.
Bırak beni.
Aa küstü. Aa, doğru ya, Ali'nin amcasının oğlu normaldir. Gel gel Tuncay, esiyor. Şaka bir yana.
Bana ne etsin?
Hasta olacaksın şarap.
Hasta olayım. Yok.
Hadi aşkım.
Bana ne? Benim istediğim videoyu çekmiyorsun.
Gel bir soğuk espri yap gel.
Bana ne?
Gel bir soğuk espri daha patlat.
Çok üşüdüm. Soğuk. Al espri. Allah Allah ya.
Ha, geldi. Şimdi değil ama. 2 saat oldu herhalde.
Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Bu videoyu burada sonlandıralım.
Onun kardeşi de kaçtı.
Biraz sonra küsen küse ne olacak? Başka bir videoda görüşmek <laughs> üzere.
Bana ne? Benim istediğim videoyu çekeceksin.
Biraz sonra çekeceğiz. Tamam mı?
Bana ne?
Hadi kapanış güzel yaparsan çekeceğiz.
Bana ne? Bana ne? Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beni küstürüyorlar. Bay bay.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.